Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere aplike bir hayvan figürü çalışacağım arkadaşlar. Hemen şöyle bakın, şu şekilde göstereyim. Ayıcık figürü. Ayıcık figürü için 3 tane renk ip gerek. Bir tane deve tüyü, bir tane beyaz, bir tane siyah. Elinizde kalan küçük iplerle değerlendiriniz arkadaşlar. Bakın beyaz ve siyah çok küçük ipler yeterli olacaktır. Şimdi bunun yapımı için 2 tane de tığ lazım. Bir tane 3 milimlik bir tığ, bir tane de 2 milimlik. 3 milimlik tığı ayıcığımızın bu kafa yapısında çalışıyoruz. Şu 2,5 milimlik tığı ise ağız yapısında çalışacağım. Hemen şöyle göstereyim. Bir adet de iğne. Arkadaşlar şöyle burada dursun. Bir adet de iğne, bir adet de makas, iplerimizi kesebilmek için. Şimdi hemen çalışmamıza başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben bir sihirli halka yapacağım arkadaşlar. Şöyle bakın, şu şekilde bir sihirli halka yaptım. Bir zincir çekiyorum. 2, 3. 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Bu yuvaya, halkayla oluşturduğum yuvaya tığımı taktım. 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. Aynı yuvaya tığımı takıyorum. 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. Aynı yuvaya 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Şimdi zincirle beraber 1, 2, 3, 4 trabzan oldu. Bu yuvaya 13 tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane trabzanımızı yaptık. Şu ipin ucunu şöyle çekerek sihirli halkamızı göbeğini küçülttük. Şimdi buradaki zincirle oluşturduğumuz trabzan tepesine tığımı taktım. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. 1, 2, 3 zincir çektim arkadaşlar. Bir sonraki göze bakın şöyle. Şu ipi de araya alıyorum. 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Aynı göze tekrar 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki göze bir trabzan oluşturdum. Tığımın başına ip alıyorum. Aynı göze bir trabzan daha. Tığıma ipimi alıyorum. Bir sonraki göze bir trabzan ve aynı göze bir trabzan. Burada hemen şu ipimizi bir keselim arkadaşlar.
Tığıma ip alıyorum. Bir sonraki göze bir trabzan, aynı göze bir trabzan. Her göze ikişer tane trabzan yapacağız. Şu şekilde V şeklinde olacak arkadaşlar. Bütün gözlere ikişer tane trabzan yaparak sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna kadar beraber yapalım. Bütün gözlere ikişer adet trabzan yapıyoruz. Evet, bir tane de şu zincirle yaptığımız trabzanın dibine bir adet yapıyoruz. Şimdi burası da iki tane trabzan oluyor. Zincir trabzanımızın tepesine tığımı takıyorum. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Şuradaki göze hemen 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tığımın başına tekrar ip alıyorum. Aynı göze değil, bakın bu aradaki göz. Bir sonraki göze, şu V olan göze bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. V olan göze bir adet daha trabzan. Tığıma ip alıyorum. Aradaki göze bir trabzan. Tığıma ip alıyorum. V olan göze 1, 2 trabzan. Tığıma ip alıyorum. Şu aradaki göze bir trabzan. Tekrar tığıma ipimi alıyorum. V olan göze şöyle, umarım gösterebiliyorumdur. 2 tane trabzan. Tığımın başına ip alarak aradaki gözlere bir trabzan, V olan gözlere ikişer adet trabzan. Araya 1, V'ye 2. Ara göze 1, şu V olan göze 2 adet trabzan. Ara göze 1 adet, V olan göze 2 adet. Ara göze 1 adet, V olan göze 2 adet trabzan. Ben bebe yünü kullandım. Sizler de istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Koton iple de yapabilirsiniz. Şu aradaki göze bir trabzan, V olan göze 2 tane trabzan. Aradaki göze bir trabzan, V olan göze 2 trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyelim.
Evet, son V'mizi de yaptık. Şurayı sıra sonundan bir önceki son V. Aradaki göze bir trabzan. Şimdi buradaki zincirli olan trabzanımız da V şeklinde ya. Buraya bir tane trabzanı yapıyorum. Zincir olan trabzan tepesine tığımı taktım. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bir, pardon. Son göze de bir trabzan yaptım. Zincir olan trabzan tepesine tığımı taktım. Kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Şimdi ben burada kulak yapacağım. Bu kulak için arkadaşlar şu zincirlerimin buraya gelmesini istemediğim için biraz yukarıya doğru kaydırma tekniğiyle gidiyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bu kadar yeterli. Siz isterseniz hemen oradan da kulağını yapabilirsiniz. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. Bir sonraki göze tığıma ip alıyorum. Tığımı takıyorum. 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Aynı göze tığıma ip alıyorum. Aynı göze tığımı takıyorum. 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Aynı göze tekrar tığıma ip alıyorum. Bu sefer 3 seferde oluşturacağız. 2 sefer ikili bir trabzan yaptım. Bakın 1, 2, 3. Tığımın başına ip alıyorum. Aynı göze 1, 2, 3. Tığımın başına ip alıyorum. Aynı göze 1, 2, 3. 2 tane 2 seferde oluşturduğum trabzan yaptım. 3 tane de 3 seferde oluşturdum. Şimdi tığımın başına ip alıyorum. Aynı göze 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. Aynı göze 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Daha sonraki göze şöyle kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Burada sayıyoruz. 1, 2 kaydırma tekniği. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane kaydırma tekniğiyle sık iğnelerimizin başından yaptık. Şimdi 10. göze tığımın başına ip alıyorum. Şuradaki bir sonraki göz 10. göze tığımı taktım. 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Aynı göze tekrar 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Yine tığımın başına bir sefer ip alıyorum. Aynı göze 1, 2, 3. 3 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. Aynı göze 1, 2, 3 seferde oluşturduğum bir trabzan. Yine tığımın başına ip alıyorum. 1, 2, 3.
Şurada hemen başında 2 tane ikili trabzan, ortaya 3 tane üçlü trabzan. Yine tığımın başına ip alıyorum. Aynı göze. 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. Aynı göze 2 seferde oluşturduğum bir trabzan yaptım. Daha sonra hemen dibindeki şu göze kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bir zincir çektim. Şöyle biraz ip mesafesi bıraktım. Makasımın yardımıyla ipimizi kestim. Bu deve tüyü olan renkli işimiz bitti. Şöyle arkasını döndürüyoruz. Bu ipimizi kaybediyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Tekrar bu ipimizi de şöyle kesiyoruz. Şimdi bakın kafa yapısını oluşturduk. Pandacığımızın, ayıcığımızın. Hemen şimdi bakın kafa yapısını oluşturduk ayıcığımızın. Şimdi ağız yapısını yapacağız. Ağız yapısı için beyaz ipimi elime aldım ve 2,5 milim tığımı aldım. Yine şöyle bir sihirli halka yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın başına ip aldım. Sihirli halkaya yaptığım yuvaya 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Şu zincir trabzanla beraber 12 tane trabzan yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane trabzanı yaptım. Şu ipi şöyle bir ucu çekiyorum arkadaşlar. Sihirli halkamızı küçültüyoruz. Buradaki zincirle yaptığım trabzan tepesine tığımı takıyorum. Kaydırma tekniği şu şekilde bak. Buradaki aynı işlemi yapıyoruz. Şuradaki ilk iki sıraya. Şimdi yine 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki şuradaki göze tığımı takıyorum. Şu ipi de arada alıyorum. 1. Aynı göze bir trabzan daha. Tığımın başını ip alıyorum. Bir sonraki göze bir trabzan ve aynı göze bir trabzan. Tekrar bütün trabzan tepelerindeki gözlere ikişer tane trabzan yapalım.
Şimdi bu ipi yine şöyle bir keselim. İkinci sıramızı tamamlıyoruz. Ağız yapısı iki sırada bitiyor. Her göze iki trabzanlı arkadaşlar. Burada birazcık tabii ki daha ince bir tığ kullandığımız için ağız yapısındaki iki sıradaki trabzanımız biraz daha küçük olacak. Her göze ikişer tane trabzan. Ve buradaki son göze bir trabzan ve zincir yaptığım trabzanın tepesine, zincirli olan trabzanın tepesine şöyle tığımı taktım, kaydırma tekniğiyle birleştirdim. Bir zincir çektim. İpimi kestim. Burada yine aynı şekilde ipimizi saklıyoruz. Şu şekilde. Tamamdır. Bunu da hemen şöyle kesiyorum arkadaşlar. Beyaz iple de işimiz bitti. Şimdi siyah ipi elime alıyorum. Şu şekilde şöyle bakın, ilk sıraya olacak şekilde biraz aşağıya, tam şuradan şu aşağıyı tam sınır baz alacağız. Bu şekilde. Şimdi ağzını burnunu işleyeceğim. Evet, ipimi taktım. Şöyle bir düğümlüyorum. Siyah ipimi iğneme taktım arkadaşlar. Şöyle tam yerleştirdim. Bakın şu göbekteki şurası var ya, bakın burada şöyle görünecek. Şu tam aşağıda kalacak. Bu şekilde yerleştirdim. Bakın şimdi şuradaki ilk sırayla ikinci sıranın arasına iğnemi çıkardım. Bakın bu şekilde. Buradan iki tane trabzanı bırakıyorum. Üçüncü trabzandan hemen oradaki ortaladığım iğnemi taktım. Tekrar bu ortadan iğnemi çıkarıyorum. Yine buradan iki trabzan, bir iki trabzan bırakıyorum. Üçüncü trabzana o göze iğnemi taktım. Şimdi tekrar bu ortadan iğnemi çıkarıyorum. Tam bu ortaya, bakın tam ortaya iğnemi taktım.
Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen şuradan bir tane trabzan bırakıyorum. Şu ikinci trabzandan iğnemi çıkarıyorum şöyle. Şuradan. Ortaya iğnemi takıyorum. Bir alttan bir üstten. Tekrar buradan bir trabzan bırakıyorum. Şu ikinci trabzana iğnemi taktım. Bu şekilde. Şimdi burnumuzu işleyeceğiz arkadaşlar. Burayı dolduracağız. Buradan bir tane daha çıkarıyorum iğnemi. Sık olsun, dolsun diye. Bu kenardan yine bir tane daha çıkarıyorum iğnemi. Hep bu köşe ortadan, pardon, bu ortadan yapıyorum. Tekrar şu aradan iğnemi bir çıkarıyorum. Buradan. Tekrar bu aradan çıkarıyorum iğnemi. Ya burada dolduracağız arkadaşlar bu şekilde. Şimdi şurayı kapatacağız. Şuradan bakın iğnemi tam köşeden çıkarıyorum. Diğer köşeden aşağıya batırıyorum iğnemi. Bakın burun yapısını yaptık burada. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Gözü işleyeceğiz. Gözümüzün şu kulak yaptığımız bölüm var ya. Umarım gösterebiliyorumdur. Bu kulak yaptığımız bölümden aşağıdaki buradan çıkıyoruz. Bir hemen göbekten sonra bir iki trabzan şu aşağıdan iğnemi çıkarıyorum. Ve kulağımızın başlangıç olan bölümüne şuraya bakın, şuradan başlıyor ya, oraya onu ayarlayalım arkadaşlar. İğnemi taktım. Tekrar şuradaki bitiş olan bölüm iğnemi çıkarıyorum. Buradan iğnemi çıkardım. Tekrar şuradaki aynı göze iğnemi taktım. Bakın şöyle. Şimdi burayı dolduruyoruz. Yukarıdaki gözden ve aşağıdaki aynı yerden. Bir alttan bir üstten. Bir alttan bir üstten bu şekilde burayı dolduralım. Şu aralardan da iğnemizi çıkaralım arkadaşlar. Buralarda biraz şu şekilde gözümüzü dolduralım.
Tekrar aralardan da çıkarıyoruz. Trabzan aralarından. Burada aynı yere batıyoruz iğnemizi. Tekrar trabzan arasından çıkıyoruz. Aynı yere iğnemi batıyorum. Bakın. Şimdi hemen şuradan, şu köşeden iğnemi çıkarıyorum. Ve buradaki köşeye takıyorum. Gözümüzün şu bölümü görüyorsunuz. Bu toparladı. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen yine şu kulağımızın başladığı bölümden aşağıya bakın. Şöyle iniyoruz. Buradan iğnemi çıkarıyorum. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Başladığı bölümden iğnemi çıkardım. Şöyle tam şuradan, evet. Ortaladık, çıkardık. Şimdi ne yapıyoruz? Biten yere. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Yine şu kulağımızın başladığı yeri şöyle ortalıyoruz. Tam şurası bakın. Şöyle. Buradan iğnemi çıkarıyorum. Şimdi kulağımızın bitiş bölgesi şurası. İğnemi takıyorum. Tekrar kulağımızın bitiş olan yerden iğnemi takıyorum. Bu şekilde ikinci gözü de böyle tamamlıyoruz. Aralardan çıkıyoruz. Ya dolduruyoruz. Sadece burada boşluk dolduruyoruz arkadaşlar, bakın. İstediğiniz şekilde bunu ayarlayınız siz. Boşlukları dolduruyoruz şöyle. Boşlukları doldurduk bakın. Şimdi yine şuradan köşeden alıyorum. Buradaki en son köşeye iğnemi taktım, aşağıya indim. Şöyle gördüğünüz gibi bu gözümüzü de oluşturduk bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkada ne yapıyoruz? Şu ipimizi sağlama alalım bir. Ve kesiyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Ben çok sevdim. Umarım siz de seversiniz. Zevkli bir çalışma oldu. Şöyle 3 tane oldu. 2 tane ben daha önce sizler için bir çalıştım görsellik açısından. Bir tane de videomuzda çalıştım. İstediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın, hoşça kalın.